Nasıl yapıyoruz defterleri?
Kırtasiyeci, servisçi, kantinci. Hepsi 6 Eylül'de okulların yüz yüze eğitime geçmesi kararından memnun. Yüz yüze eğitimin başlamasına 2 hafta kala yeni eğitim öğretim yılına ilişkin fiyat ve tarife listeleri de belli oldu.
Defter, kalem, silgi, yüz yüze eğitimin yeniden başlamasıyla okul araç gereçleri raflardaki yerini aldı. Okul çantası ise ürün ve tüketici tercihlerine göre farklılık gösterse de bu yıl ortalama 360 liradan doluyor.
Kırtasiyeciler okulların kapalı kalması nedeniyle okul grubu ürünlerinde satış gerçekleştiremediler. İthalata gelen ek vergiler, pandemi koşullarının etkisi henüz fiyatlara yansımadı. Geçen seneyle kıyaslayacak olursak geçen sene bir çantanın 330 liraya dolduğunu söylemiştik. Bu seneki standart ürünlerden oluşan bir çantanın 360 liraya dolduğunu söyleyebiliriz. Makul bir çanta 250 ile 400 lira arasında yapılabilir.
Bu yıl İstanbul